Ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe görmeyi unutmasın. Lezzetli oldu. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşım, okuldaki arkadaşlarıma bir pasta yapacağım. Olmadı değil mi? Olmadı değil mi? Okul, ok, biliyorsunuz ben çok büyüdüğüm için yarın okuldan mezun olacağım. Ben de dedim ki hem bugün birisiyle tanıştık, iki sandalyeyle. Birincisinin adı Yoldu. Öğretmenim anlattı. <laughs> Diyor ki öğretmenim, beni hep taşır, hiç ses çıkarmaz diyor. Ama normalde o sandalye. Bir tane kuzeni kız Boncuk var. Öykü koydu ismini Boncuk. Bana Boncuk bugün dedi ki hadi sen bir mezun olmadan önce bir iyilik yap. Arkadaşlarına on altı kişiye, yani akıllı duranlara sürpriz ver dedi. Pasta yap, akıllı duranlara versinler dedi ablalar. Ben de tamam dedim Boncuğa. Sonra artık pastamızı süslemeye başlayalım. İlk önce çilekten başlıyoruz. Küçükleri en son. Çok güzeller. Sanırım üst üste koyacağız. Ve Allah. Çok güzel oluyor şu anda. Arkadaşlarım ellerine kollarına sağlık diyecek. Özellikle top bakalım, top. Ya. Arkadaşlar ben böyle işler yaparken pek konuşmuyorum. Ya harika çiziyor. Hı? La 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi. Arkadaşlar ben böyle işler yaparken şarkı söyleyeyim geliyor. Çünkü mutlu oluyorum böyle işler yaparken. Babamla falan böyle işler çok yapıyoruz. La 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi, la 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 hi, la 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 ho, la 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 ho, la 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 hi. Bitti babişkom. Oldu. Nasıl oldu?
Çok güzel.
<laughs> Ben öyle sesli pisli şeyleri seviyorum ondan. Hı, hı. Şimdi üstünü hmm, bence o üst katman olsun. <laughs> Dırım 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 dırım. Bence öyle yap baba. <laughs> O sırada ben de şarkı söyleyeyim. Hadi Rafadan gel git buradan. Hadi şimdi sana buradan sensin kahraman. O da bize bulgur, kene kene bulgur, kene kene bulgur, kene kene bulgur. Aa. Haydi tayfa bir yerde olur kahraman. Haydi tayfa bir yerde olur kahraman. <laughs> Her yerim tıklıyor şu an. Tutulmuş her yerim ya. Şu anda elim sonsuz tıklıyor. Gelmek ister misin? Gelmek ister misin? Tamam. Gel gel.
Ben sana portakal ve gazoz açayım.
Teşekkürler babiş. İçin. Bu fanta gibi ya.
Hadi bakalım.
Enerjilendim.
Hem devam et hem onu yap.
Enerjilendim. Ben bitirdim valla.
Bitirdin mi? Tamam.
Katman da çok iyi oldu.
Çok güzel.
Bir şey diyeyim mi? Şurada dudak gibi oldu. Kırmızılar da kakül gibi oldu. O benim birazcık az göz oldu. Şimdi üç katman. Allah yırttık. Ama şimdi kullanırız. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Hmm. Lehali bu ile selamlarım insanları. Okul, okul küçük ama içindeki karıncayı, yaşam küçük ama içindeki kıpırtıyı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Dedim, dedim. Hayat sevince çok güzel o kapkara bulutları. Ötüp atmalı herkesin yüzünde. Bir küçük tebessüm olmalı o kapkara bulutları. Ötüp atmalı herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın.
Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe görmeyi unutmasın. Yeter, boğazım ağrıdı.
Çok güzel şarkıymış. Kim söylüyor bunu?
Birisi söylüyormuş ama unuttum. Sanırım iki bin doksan yedide doğmuş.
Hmm.
O Atatürk'ün doğduğu yıl mıydı ya? Atatürk'ün doğduğu yıl, yıl mıydı? Yılda değil mi?
Değil be kızım.
iki bin doksan dokuz mu?
iki bin doksan yedi biraz ileri bir tarih.
He.
iki bin doksan yedide doğduysa gelecekten gelmiş demektir.
Evet, gelecekten geldi ama iki bin doksan yedide de öldü sanırım. Pek bilmiyorum. Öğretmenim söyledi. Ama iki bin yirmi altı mı iki bin doksan sekiz mi bilmiyorum.
Tamam.
Şimdi sıra bunlarda değil mi?
Evet.
Yaşasın, en sevdiğim bölüm. Hmm.
Orayı istediğin gibi döşe. Ondan sonra da
Yaşasın. Lezzetli oldu ama bunu artık okulda ikinci kahvaltısında görebilirim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolardan birazcık daha gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
arkadaşlarına bir şey söylemeyecek misin?
Evet. Yakında mezun olacağım. Ve bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.